Bakın, Ahmet Özer'in yargılaması keşke keşke yayınlansaydı da millet artık nelerin olduğunu gözüyle görseydi. 4 ay iddianame bekledi adamcağız. 3 ay mahkeme günü bekliyor. 7 ayın sonunda hakim karşısında ve her konuştuğu kelimede bu kadar da olmaz dedirtti ya. Bu kadar da olmaz dedirtti. İddianame böyle tel tel döküldü. İzleyen heyet için hiçbir şey diyemem. Mutlaka onlar da çok şaşırdı. Ama iddia makamındaki savcının santim santim, çünkü biri yazmış o da kabullenmiş ya, o iddianameyi savunacak şimdi o. Santim santim makama gömülüyor. Arkasında durulamayacak bir durum. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Lütfen okuyun Ahmet Özer'in savunmasını. Diyor ki Ahmet Özer savunmasında, birilerine para yollamışsın diyorlar. Terör örgütüyle ilişkili isimler. Tek tek çıkardı. İsim bu. Damadımız. Parayı yolladım, dekont bu. Altında yazıyor kurban parası. 2 kurban parası yollamış. Bir eşim için bir benim için kurban kes diye. 1600 lira yollamış birisine. Terör örgütüne yardım mı yaptın diyor. O birisi Van'ın Beko bayisi, işte sana faturası, almışım elektrik süpürgesi. Çıldırır insan. Birisine yüklü miktarda para yollamış. 2500 liradan 4 aylık aidat birikmiş. Ev sahibi olduğu sitenin profesyonel yöneticisi. Tek tek ispatlıyor. Teker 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 koydu. Böyle yani deyim yerindeyse iddianameyi böyle uçak yaptı attı savcıya doğru. Böyle başının üstünden geçti. Fiilen değil. Yapılan iş o. İddianameyi uçak yaptı yolladı. Gemi yapsa yüzmez batar. İddianamede görüştüğü, 17 yıl boyunca görüştüğü kişileri taramışlar. 610 tanesinin hakkında adli işlem varmış. 14 tanesi milletvekili çıktı değil mi? Zeynel Emre ile görüşmüş. Filanca ile görüşmüş. Önceki dönem milletvekilleriyle, Mahmut Tanal'la görüşmüş. Hakkımızda fezleke oluyor ya, bizi de suçlu sayıyorlar. Onun gibi teker teker görüştüğü isimleri söyledi, hesap veremediği hiç yok. En çok söyledikleri, ne yapıyorum hocam?
Sizin aldığınız notlar.
Temize çektim ben o notları. Başkan taslak notu ilave veriyor.
En çok görüştüğü Remzi Kartal. 14 kez. Terör örgütü yöneticisi. Ne çıktı? 2 kez görüşmüş, 12'si yanında 0 yazıyor, savcı bey görmemiş. O şu demek. Aradığında bağlantı kuramayınca 0 yazıyormuş. Dıt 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 yapıyor ya. Ya da çalarsa açmazsa. Remzi Kartal'la o hiç aramamış. Remzi Kartal anlaşılan onu aramış. 2 kez görüşmüş ama ilk görüşme 3-5 saniye yine düşmemiş. İkinci de görüşmüş. Remzi Kartal'la 14 görüşme 1'e iniyor. O bir görüşmenin yapıldığını da Ahmet Özer bilmiyor. Tut ki yapıldı diyor. Tut ki yapıldı. Çünkü aramıştır beni, hocam ben filanca bir konuda bir şey söylemiştir, davet yapmıştır, şunu yapmıştır, hatırlamıyorum diyor kim olduğunu. 10 yıl önce bir görüşme, 12 kere arıyor, düşmüyor, dıt dıt dıt. 13. de birkaç dakika bir şey söylüyor. Ama bu kişiyle AK Parti aktif milletvekili Hüseyin Yayman oturmuş. Yemek yemiş. Hüseyin Yayman'ın savunması şu. Evet oturduk yemek yedik ama ben o dönem siyasetçi değildim, akademisyendim diyor. Ahmet Özer de o görüşmenin yapıldığı gün akademisyendi. Sen doçentsin, o profesör. Ahmet Özer'in 10 yıl önce akademisyenken yaptığı görüşmeyi soruyorlar. Bunun dışındaki bütün görüşmeleri tel tel döktü. Ben o iddianameyi yazan savcı olacaktım. Vallahi billahi her şeyi bırakırdım. Her işi bırakırdım. Hukuk diplomasını bana veren hocalarımdan özür dilerdim. Gider başka bir iş yapardım. Olacak iş değil. Bu kadar kul hakkına giren bir iddianame olmaz. 7 aydır Ahmet Özer burada diye Esenyurt'a yapılamayan hizmetlerin de vebali hepsi boynunda senin. Ahmet Özer neden tutuklu? Belediye başkanı seçilmeseydi 10 yıl önceki görüşmeleri didikleyecekler miydi? Esenyurt'u aldı diye tutuklu. Ahmet Özer neden tutuklu? Esenyurt'u AK Parti alamıyor, kayyum atamak istiyor diye tutuklu. Terörle ilişkilendirecek. Neden tutuklu? Kürt diye tutuklu. Ben olsaydım Esenyurt Belediye Başkanı, Namık'tan olsaydı tutuklu olacak mıydık? Suç, Kürtsün, Esenyurt'taki Kürtlerden oy aldın, belediyeyi AKP'ye kaptırmadın, 25 yıl yönettiği belediyeyi Tayyip Bey alamıyor CHP'den 2 seçimdir.
Esenyurt'u kazanma suçu. TCK'da yazmıyor ama vallahi de billahi de milletimin vicdanına söylüyorum. Esenyurt'u kazanma suçundan yatırıyorlar adamı. İddianameye yazmış. Kürtler doğuda belediye kazanabiliyor. Oralara da kayyum atıyorlar. Batı'da belediye kazanamadıkları için belediye meclislerine Kürtlerden birer temsilci koymak suretiyle onlara belediyede temsil hakkı tanınma suçu. Bizim belediye başkanlarımızı bununla suçluyorlar. Ben bu suçun mucidiyim, mucidi sahibiyim. Ben Esenyurt'ta Kürtlerden en iyi oyu alabilecek adayı belirleme fikrinin sahibiyim kardeşim. Ben Esenyurt'u almak için yapıyorum bunu. Diğer ilçelerde örneğin dün HDK davasında 10 saatin sonunda tutukluluğuna devam dediği arkadaşların her biri ilçelerinde Kürtlerin oy verebileceği kanaat önderleri. Temiz isimler, temiz kağıdını ben ne bileceğim? Siz verdiniz, adliyeye geldiler. Biz dedik ki burada Kürtlerin oyunu kim çeker? Dediler ki şu isim iyi isim. İkna ettik. Temiz kağıdını devlet verdi. Bir suçu yok. Suçu Kürt olmak adamların. Suçu bize oy getirmek. Çatır çatır kazandık mı belediyeleri? Kazandık. Yenebildin mi bizi? Yenemedin. Şimdi ne yapıyorsun? Kürtleri aday göstermek suretiyle oylarlamak. Bu suç değil. Bu siyaset, bu politika. Bunun için yapıyoruz. Bu başarı, bu bükemediğin bilek. O fikrin sahibi benim ben. Ben Türkiye İttifakı'nı mucidiyim, icat etmişim, adını koymuşum, hayata geçirmişim. Övünüyorum ben bununla. Beni yarın alsan buraya yatırsan, 50 sene hapis yatırsan, 51. sene ben yine bununla övünürüm. Nasıl yendim Tayyip Bey derim. Nasıl kazandık, nasıl aldık Esenyurt'u derim. Nasıl doğru adaylar derim. Nasıl derim onlar Kürtlerin oyu alamazken biz doğru, saygın kanaat önderlerini listelerimize koyarak Kürtlerden oy aldık derim. Tayyip Bey bunu yapınca efendim Kürtlerin ikinci partisi olmakla övünüyordu bir ara. Bir ara Kürtlerin en çok oy verdiği kişi olmakla övünüyordu. E şimdi benim o. Ekrem Bey o. Biziz, bizim belediye başkanlarımız o. Niye şişiniyorsunuz? Niye hasetlik yapıyorsunuz? Niye sonra insanların namusuyla oynuyorsunuz, iftira atıyorsunuz? Kazanacak adayı AK Parti bulursa Gabar'da petrol bulmuş gibi sevinecek. Ona hepimiz seviniyoruz. Özgür Özel bulursa dövünecek, çatlayacak, iftira atacak. Ya yolsuzluk diyecek ya terör diyecek. Millet bunu görmeyecek değil mi? Görmeyecek. Bu zulüm ne kadar sürerse sürsün bir yerde bitecek. Millet eline o Oy vereceği gün mührü alacak. Bu vicdansızlıkların inadına doğru yere mührü basacak, basacak, basacak. O zaman göreceğiz bakalım ne olacaksınız. Nasıl kaçacaksın sandın? O yüzden darbeciliğe kalkışan, cuntacılığa girişen bir iktidarla karşı karşıyayız. Şunu bir kez daha ısrarla hatırlatmak istiyorum. Bakın, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yalanlasın beni. Açık açık Akın Gürlek yalanla. 3 haftadır söylüyorum, yalanlayamıyorsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden şu ihale dosyalarını bir yolla diyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hepsini birden yolluyor. Dur ya bu çok. 2019 öncesini istemiyorum. Niye istemiyorsun sen? Sen adalet mi arıyorsun yoksa bulduğun kişiye suç mu arıyorsun? İçeri attığın kişiye suç mu arıyorsun? 2019 öncesinde yolsuzluk görse görmeyecekmiş. Baksa bakmayacakmış. Ya sen Cumhuriyet'in savcısı mısın? AK Parti'nin savcısı mısın? Niye bakmıyorsun? Sonra şu şirketleri getir, bunu getirme. Aynı ihalede. Niye? Getirme dedikleri AK Parti'ye yakın, AK Parti'den de iş alan, koruyup kolladıkları şirketler. Getir dediklerinde de öylesi var. AK Parti'ye yakınken gelip buralarda ihaleye girmiş diye acaba onları da sorguluyor. Ama bakanlıklarda duran AK Parti'ye yakın şu şirketleri istemiyorum, bunu istiyorum. Niye? CHP'li, İYİ Partili, DEM Partili, MHP'li, MHP'de ilişemesin de görüşte olan müteahhit yolsuzluk yaptıysa yakalayayım, AK Partili yaptıysa yakalamayayım. Senin yeminin nerede, vicdanın nerede, insafın nerede? Belli bir yıldan sonrasına belli. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımıza suç bulabilmek için tane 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 bakıyor. Açıkça söylüyorum. Belediyelerin nasıl denetleneceği belli. Sayıştay denetliyor. Mülkiye müfettişleri denetliyor. İç denetçisi denetliyor. Suç bulursa suç duyurusunda bulunuyor. Bulunduğu suç duyurusuna göre savcılık harekete geçiyor. Suç varsa soruşturma, iddianame kabul edilirse kovuşturma. Bitti. Senin işin bu. Ama koskoca İstanbul Cumhuriyet Başsavcı şu anda ne yapıyor? İBB denetimi. Denetlenmiş dosyaları suç bulabilmek umuduyla yeniden denetliyor. Senin işin bulunmuş suçun üstüne gitmek. Sayıştay bakmış bir şey yok demiş. Sayıştay bakmış bir dosyada bir şey var demiş. Ne demiş? Dijital Deneyim Müzesi'nde.
Bak orada senin işlem yapman lazım. Yaptın mı yaptın. Ne yaptın? Sayıştay kusur bulunca Ekrem Bey iç denetçi görevlendirip de dijital deneyim büzesinde hatalar bulup kusurlar bulup bununla ilgili gereğini yaptığı dosyada gereğini yaptığı kişiye itirafçılık imkanı tanıyor. Anladık mı? Ben Akın Gürlek'ten iki satırlık bir açıklama bekliyorum. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden dosya istedik, tarih vermedik. Tarih vermeyince hepsi geldi, 2019 öncesini geri yollamadık diye açıklama yapsın. Bütün vatandaşlarımıza vicdanlarına suç duyurusunda bulunuyorum. Partizanlık yapıyorlar. Sadece CHP dönemine bakıyorlar. Hırsızlık, yolsuzluk AK Parti dönemindeyse bakmıyorlar. Önümüzdeki salı Sayıştay'ın işlem yapın deyip bunların yapmadığı İstanbul'daki belediyeleri teker teker kanıtlarıyla açıklayacağım. Salıya kadar AK Partili belediyelere operasyon yaparsa Fatih Belediyesi'nden başlayacağım. Fatih Belediyesi 3 yıldır 2 yıldır bunları operasyon yapılması gerektiği halde beklettiğiniz dosyaları haftaya salı açıklayacağım. Ya salıya kadar Fatih Belediyesi'ni, bak yine benim tavsiyem belediye başkanı çağır gelsin. Öyle evine gitme, çoluğunu çocuğunu ürkütme, korkutma. Annesinin babasının canına kastetme kimsenin. Çağır, ifadesini al. Orada ismi geçen herkesi gözaltına al. Getir, hadi bakalım bir gün şurada onları tutuklu yatır göreyim. Fatih'ten başlıyoruz. Fatih'ten açık oynuyoruz Akın Bey. Fatih Belediyesi'nin Sayıştay raporları elimde. 3 senedir söylüyorum bir şey yapılmıyor denilen raporlar elimde. Fatih Belediyesi'ni alıyor mu almıyor mu göreyim. İnsan gibi çağır ama. Öyle insanlık onuruna aykırı muameleyi Fatih Belediye Başkanı'na da yapman doğru değil. Hiçbir belediye başkanına yapma. Biz yönetiyorsak ülkeyi sana bunu yaptırmam zaten de. Yönetenlerde iş yok. Seni Türkiye Başsavcısı gibi veya böyle işte hukuk devleti olmayan yerde kendince düzen tutturmuş zorbanın temsilcisi gibi iş yapıyorsunuz. Çok net söylüyorum, çok net. Bu kadar haksızlık milletin vicdanından döndü, dönüyor, dönecek. Her hafta Tayyip Bey'e ve Akın Bey'e inananların sayısı azalıyor, bize inananların sayısı artıyor. O anketleri de görüyorsunuz. İşte bu yüzden yerin dibine batıyorsunuz. Bu yüzden beter olun, beter olun.
Cezaevinde çok sayıda belediye başkanımız tutuklu, bir tanesi de zaten.